İstanbul defterini kapattım. Çünkü İstanbul'da o kadar fazla insan var ki her taraf dolu, bize yer yok. Ben elli sekiz seneden beri buradayım. Evet. Son on beş yirmi seneden beri de esnaflık yapıyorum burada. Esnaflık da bitti. Süreci baştan beri biliyorum. Yakından da takip ediyorum. Bu süreç iki bin on senesinde bildirimi yapıldı. iki bin on bir senesinde de e, fiilen başladı. iki bin on birde imzalar atıldı, işte anlaşmalar yapıldı. Şu zaman bu. iki bin on dokuzdayız. Konum da bu. Güya iki yüz senede, beş senede bitecekti burası. Burası pilot bölgeydi üstelik. İstanbul'daki kentsel dönüşümle ilgili pilot bölgeydi. Ama ne oldu? <laughs> Pilot bölge diye bir şey kalmadı. Ne şimdi Çevre Bakanlığı buraya uğruyor. Şu tarafı Çevre Bakanlığı yapıyor. Arkadaki inşaatı, devam eden inşaatı. Ama kimseye doğru dürüst bilgilendirme yok, bir şey yok. Keşmekeş, ne yollar doğrusu, ne sokaklar güvenli. Hiç burada hayal edilen şeyin tam aksine yaşanıyor şu anda. Her şey güzel olacak diye beklenirken her şey çok kötü oldu. Adam buradan daire alır mı? Bir tarafı lüks, bir tarafı köhne, gecekondu. Yani adamın manzarasını da bozar. Yani siz büyük paralarınız olsa şu konumdaki bir yer almak ister misiniz? Yani her şeyin bir yakışıklı dönemi var. Yani buradan baktığın zaman her tarafın güzel gözükmesi lazım. Bitmiş bir proje olması lazım. Bu projeler yarım. Yapacak hiçbir şey yok. Çaresiz kalmış durumda. İşte böyle yani sonuç burası bir hüsran. Esnaflar son dönemlerini yaşıyor benim gibi işte. Son kalanlardan bir tanesi de benim. Burada tamircilik yapıyoruz. Motosiklet tamiri yapıyoruz. Ama gördüğün gibi kuş uçmuyor, kervan geçmiyor. Kime motosiklet yapacağız? İşte eskiden tanıyanlar olursa getiriyor. Zaten bizim insanımız şöyledir.
Fakir esasında fakir olduğundan değil. Zengin mütevazi olmadığından dolayı, doymadığından dolayı fakir fakirdir. O doymaz, devamlı yiyecek, öbüründe bir şey kalmayacak. İşte fakir, fakirliğinden değildir yani. Yani tamamen sosyal hüsran diyelim yani. Sosyal hüsran.
Adım Erol, soyadım Başarmak. seksende geldim buraya. Fikirtepe'ye. İşte bekarlık zamanı, evlilik zamanı derken o zaman buralar böyle değildi. Ama yaşamak şey çok güzeldi. Komşuluk bilmem ne hakkı. Ama şimdi böyle binalar yapıldıktan sonra öyle bir şey kalmadı. Yani görüyorsunuz, siz de görüyorsunuz. İnsanlar mağdur olduğu yerler de var. Mağdur olmayan yerler de var. Var, çok var yani. Ben mağdur olmayan tarafındayım. Yani bizim firma iyi bir firma çıktı. Yani arkanızda gördüğünüz yeri görüyorsunuz, adam şeyleri de ödemiyor. Aidatları da ödemiyor. Hani her mal sahibine kira bedeli ödemesi lazım. Bu da yok. İnşaat desen hiçbir şey yok. Şu karşımızdaki yeri Fikirtepe ilk yıkan yer Vartaş'tı. E, baş edemedi. En sonunda Çevre Bakanlığı aldı. Ya bu, bu adayı da Çevre Bakanlığı yapacak. Yani Fikirtepe'de mağdur olan çok. Ama parayı götüren de çok. İnşaatlar duruyor. Adamlar iflasını vermiş. Ne olacak? Hiçbir para ödemiyor. Yani daha ancak devlet bir şey çekerse o zaman belki bitirilir. Eski Fikirtepe güzeldi, çok güzeldi.
Ben Naci Coşkuner. Burada esnafım. elli beş seneden beri burada oturuyorum. Bundan çok eski yirmi otuz sene önce buralar çok güzeldi. Ee, insanlar çok mutluydu burada yaşantısından. Şimdi halk mağdur. Ada sakinleri. Çoğu yıkılmış evleri müteahhite vermiş, kiralarını alamıyorlar. Çoğu battı, batak durumunda. Çok kişinin canı yandı yani burada.
İşte şimdiki şu halde yapılanlar var, yapılmayanlar var adalardan. Rezidansta oturanlar <clears throat> e, belli kırk elli sene buraya alışmış mal sahipleri. E şimdi orada oturuyorlar. Yani aynı komşuluğu göremiyorlar. Alışacaklar, güvenli yerde oturuyorlar, güzel yerde oturuyorlar. Alışacaklar zamanla. Komşuluklara, momşuluklara alışacaklar. Tabii böyle e, apartman yerlerinde pek fazla insanlar birbirleriyle komşuluğu, arkadaşlığı biraz zayıf oluyor ama tabii bu zamanla bağdaşır birbirlerine. Mahalle kültürü eskiden burada çok güzeldi. Babadan kalma yerim var. elli elli beş senelik buralıyız. Ee, buradaki yerimin yapıldığı zaman duruma göre bakarım, otururum ya da satarım. Yani ya da kiraya veririm, başka yerde otururum. Yani memnun olurum yani yapılmasına ama seviyorum Fikirtepe'yi, buralıyım. Kendi memleketimi bilmem, burayı bilirim yani. Çünkü burada doğduk, burada büyüdük. Zamanla tabii kısmet artık. Zaman neyi gösterir? Kalır mıyız burada, gider miyiz? O da belli olmaz. Fikirtepe halkı olarak mağduruz burada. Umutla bekliyoruz.
Adım Mahmut Yücel. on senedir memleketteyim. E geldim ki burayı yıkmış belediye. E ne yapmak lazım? Buraları yapmak lazım. Şimdi belediye de burayı rezil şekilde bırakmış gitmiş. Ne olacak bu? Ben de bilmiyorum. Hasar vermiş, onu da cebinden yaptırıyor. Karışan yok. Kimi kime şikayet edecek? Durum böyle işte. Kentsel dönüşüm bugün deseler verdik de yani. Aşağı yukarı kaç sene oldu? dört beş senedir kentsel dönüşüme verdik. Hala bir çözüm yok. on senedir zaten yoğum. Ne bileyim ben doksan, doksandan bu yana buralar hepten karıştı yani.
İsmim Oktay Kaya. Ben gümrük müşaviriyim. Ee, ben burada doğup büyüdüm. Yaşım kırk dokuz. Yaklaşık elli elli beş senedir biz buralıyız. Buradaki komşuların çoğu da zaten kırk beş elli senelik hep komşuluk. elli senelikten aşağı yok öyle. Ama ha, kentsel dönüşüm derken burası rantsal dönüşüme döndü. Kentsel dönüşümden çok rantsala dönüştü. Bu yapılan bu büyük bina rezidanslar. Dış görünüm falan güzel ama içine girince öyle güzel değil. Zaten yer sahiplerinin çoğu oturmuyor. Çünkü kiracı gibi kalıyorsun. Yerin kendi der, Daire kendinin ama kiracı gibisin. Çünkü aidat almıyor. O yüzden çoğu ev sahipleri oturmuyor. Çoğu yerlerde de boş olan yerler var, satılmayan yerler var. Yani burada işte dokuz yıldan beri biz imza attık. Bu Aralık'tan sonra onuncu yılına girecek. Sene tabii. Evet, on yıl olacak. Ama halen hiçbir şey yok. Var. Mesela orada sitede yabancılar çoğu yeni gelenleri tanımıyorsun. Ama mesela bak bu geçen arkadaşım mesela çocuklar ama biz mahalle şey, iyi akşamlar Mustafa. Mahalle kültüründe ama öyle şey yok. Herkes birbirine şey yani tanıyorsun, ediyorsun. Ama öbür sitede dediğim gibi rezistansta öyle bir olay yok. Rezistansta yanındaki komşunu bile tanımıyorsun yani.
Ne haber?
İyiyim Allah aşkına Ahmet abi, sen nasılsın? Nasıl oldun? Biraz düzeltmişsin yürümeni.
Valla sen bilirsin, sen daha iyi bilirsin. Ben kendim bilmiyorum.
Biraz düzeltmişsin evet.